Tom Cruise bu sefer kırmızı halıya gökten indi. O anlar sinema dünyasının gündemine damga vurdu. İlki 1986 yapımı olan Top Gun filmi yeniden beyaz perdeye döndü. 36 yıl sonra çekilen serinin ikinci filmi Top Gun Maverick'in galası Kaliforniya'daki USS Midway hava üssünde yapıldı. Galaya filmin başrol oyuncusu Tom Cruise damga vurdu.
Ladies and gentlemen, Tom Cruise.
59 yaşındaki aktör galaya üzerinde filmin ve kendi isminin yazılı olduğu helikopterle gitti. Lisanslı pilot olan ünlü aktörün bu sıra dışı hareketi Hollywood'un kırmızı halı klasiğini farklı bir seviyeye taşıdı. Filmde savaş uçağı pilotunu canlandıran Tom Cruise, hayranlarının alkışlarıyla galaya katıldı.